Arkadaşlar, Matematik Öğrenilir'den hepinize merhaba. Ee, sizlerle birlikte kısa anlatı on dakika adlı videolarımızdan birini çekmek üzere birlikteyiz. Ee, hemen kök sayılarla başlayalım diyorum. N birden büyük bir tam sayı olmak üzere, n ne olacak arkadaşlar? Tanımdan geliyor bu, değil mi? N birden büyük olmak üzere ve bir tam sayı olmak üzere e, n kök a ifadesine a sayısının n'inci dereceden kökü denir. Peki n iki olursa ne olur? ikiyi yazılmadan biliyorsunuz, daha önce öğrendiniz sekizinci sınıfta karekök, e, tam kare sayılar şeklinde. E, buna zaten direkt özel adıyla söylüyoruz. Karekök a diyoruz. Peki n üç olursa ne olacak? E, burada da a sayısının üçüncü dereceden kökü diyeceksiniz. Ya da küpün de biliyorsunuz küp kök olarak e, özel bir adı var. Küp kök a da diyebilirsiniz. E peki n, n dört olursa nasıl olacak? O zaman e, a sayısının dördüncü dereceden kökü denecek. Evet. Burada bizim için en önemli olan şey şudur. E, şu ifadedir arkadaşlar. Bunlar tamamı değil. Bunu yapalım. Şurasıdır yani. Değil mi? Aynen. N kök a ifadesi aslında nedir? X üzeri n eşittir a denkleminin kökünü ifade eder. Peki ben x üzeri n'li bir şeyden x'i yalnız bırakmak istersem ne yapmam gerekiyor? İşte kök sayıların en büyük çözümü burada e, o üstün derecesinden kök alıyorsun. Hep eşitlikte ne yapıyoruz? İlk öğretimden beri bu size öğretiliyor. E, bir tarafa uyguladığınız değişimi karşı tarafa da uygulamanız gerekiyor. Eşitlikten kaynaklı bu. Eşitlik çözümlerini zaten biliyorsunuz. Şimdi bir takım örnekleri inceleyelim. Kareköklü ifade de, yani kareköklü demeyelim, köklü ifadeler, e, ondalıklı sayılar, üslü sayılar, tam sayılar gibi bir grup aslında, değil mi? Onlarla biz ne yapıyoruz? İşlem yapıyoruz. Logaritmada da aynı şey geçerli. Logaritmada ben dört işlem yapıyor muyum? Yapıyorum. Belli kurallar var mı? Var. Üslü sayılarda dört işlem yapabiliyor muyum? Evet, yapabiliyorum. Köklü sayılarda niye yapamayayım? Köklü sayılarda da yapabilirim. Şimdi devam edelim. Kök dokuz, üçün karesi biliyorsunuz. Eğer karekök kök e, işaretinin üstünde herhangi bir sayı yoksa orada iki yazıyordur. O zaman karekök dokuz ne olarak çıkar? üç olarak çıkar. E, üçüncü dereceden eksi sekiz. Peki. Eksi sekiz, e, üçüncü dereceden tek bir ifade olduğu için kökün dışına eksi iki olarak çıkabilir. Peki birin kaçıncı dereceden olursa yine de cevabı bir olacak arkadaşlar. Peki.
Ee, örnekler çoğaltılabilir. Şimdi x üzeri n eşittir. Yani şurada e, söylenen ifadeyi belirtmek istiyorum. Evet. Şuradaki ifade. Şimdi bakın x üzeri beş, otuz iki ise x'i bulacağız değil mi? Ne demiştim az önce? beşinci dereceden kök almam lazım ki bu üssü beşten kurtulmam gerekiyor değil mi? X'i bulabilmem için. Aynı şekilde burada da örnekte zaten beşinci dereceden kök alıyor. otuz iki nedir? iki üzeri beştir. Arkadaşlar bir de lütfen artık iki üzeri yirmiye kadar, efendim üç üzeri ona kadar, yani bazı değerler hakkında bilginiz olsun. En az yirmi beşe kadar kareleri, sayıların karelerini bilin. Çünkü görünce şaşırmayın. Tamam? Bunlar size fayda sağlar. Peki x küp eşittir eksi yirmi yedi ise üçüncü derece x küp. Üçüncü dereceden kök almam gerekecek. X'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Çünkü denklem çözümüne gitmem lazım. E ne olacak burada da? Cevap eksi üç olacak. Siz tabii ilk öğretimde eksi çıkmayacağı yönünde e, bilgilendirdiniz ama biliyorsunuz matematik üst üste yeni bilgiler elde ederek büyür. E, artık öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Evet, şimdi not diyelim. Tamamen T Y T anlatıyorum şu an kök, kök sayılarla ilgili. A Y T de var bu arada. Şimdi burada bizim için önemli olan şey şu. Eğer n çift ise, yani kökün derecesi çift ise a kesinlikle pozitif olmak zorundadır. Bunu lütfen unutmayın. Bir tanım sorusu kökle gelirse bunları bilmeniz gerekiyor. Şimdi ne dedik? N çift ise a kesinlikle büyük eşit sıfır olacak. N tek olursa tüm reel sayılar a yerine geçebilir. Şimdi diyor ki bir örnek vermiş. Ee, kök iki x eksi üç artı beşinci dereceden, dereceden kök on iki eksi iki x artı altıncı dereceden beş eksi x ifadesi gerçel bir sayı, pardon, gerçek bir sayı olduğuna göre x kaç tane farklı değer alabilir diyor. Bakın üstteki nota dikkat ediyoruz. Şimdi, şimdi dikkat edin. Kök yazılmamışsa n çift olacak. O zaman iki x eksi üç ne diyeceğiz? Kesinlikle negatif olamaz. E peki negatif olmamak ne demek? E büyük eşit sıfır olmak demek. Değil mi? Sıfır da negatif bir sayı değil sonuçta. Peki beşinci derecede ise her şey olabilir demiştik. Altıncı derecede beş eksi x de gene büyük eşit sıfır olmak zorunda. Şimdi e, e, x büyük bir buçuktur diyor ve x küçüktür beş. Küçük eşit beştir diyor. E, tam sayı değeri arıyorum. E, bir buçuktan sonraki ilk sayımız ne? iki. E, üç, dört, beş. beş olabilir mi? Evet, büyük eşit olması gerekiyor çünkü. Öyle değil mi? Sıfır olamaz mı? Yok, sıfır. Olur.
Anlaşıldı mı? Peki. N tek ise x olarak çıkar, içi neyse aynı çıkıyor. Biraz önce eksi yirmi yedinin e, küp kökünü aldığımızda değil mi? Eksi üç olarak bulduk. X neyse o. Peki n çiftse negatif çıkamayacağı için her zaman mutlak değeri çıkacak. Peki aşağıdaki örneğe geçelim. Şimdi eksi ikinin karesi. Nesi? Karesinin karekökü. Eksi iki ne olacak? Yani şu bir, şu bir değişmez arkadaşlar. Bakın çift olursa n mutlak değerli olarak çıkarıyorsun. Şimdi eksi ikinin karesi dörttür. Tamam. Eksi iki olarak mı çıkacak? Hayır. Çiftse ne diyor? Mutlak değerli çıkartacaksın. Negatif çıkamaz diyor. Yani sekizinci sınıfta öğrendiğiniz bilgilerin çift köklü, yani derecesi çift olanlar için e, negatif çıkamayacağını söylemiştik. Peki tek olursa o zaman hiç aynen çıkabilir. Peki. Üçüncü dereceden kök eksi üçün kübü ve eksi üç olarak çıkacak. E, eksi beş çıkabilir mi? Hayır, zaten çift kesinlikle artı çıkacak. O zaman cevabımız ne olur? iki artı iki eksi üç artı beş eşittir. Cevap ne olur? dört olur. Evet. Diğer bir örneğimize bakalım. Şimdi burada ne diyor? E, bakalım. Ne yapacağız şimdi? İçerisinin ne, e, negatif mi pozitif mi çıktığına karar vereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın ikinci dereceden ise üç eksi kök on ifadesi nasıl çıkacak? Kesinlikle büyük eşit sıfır olmak zorunda. Mutlak değerli çıkar. Peki diğeri? E, diğeri de mutlak değerli çıkar. O zaman hemen çözüme bakalım. Ee, aynı çıkacak yani değil mi? Aynen. Evet. Sonucumuz ne olacak? Eksi bir olacak. Şimdi burada şöyle yapın. Siz bu konuları çalışırken durdurun, çözün, devam edin. Durdurun, çözün, devam edin. Yani bu şekilde yapalım. Peki. Ben e, kareköklü sayının yaklaşık değerini hesaplama üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi kareköklü sayı da bir sayı, öyle değil mi? E bu sayıdan gene sayı doğrusunun içerine, içerisine yerleştirilebilecek değerlerdir. Bakalım, hemen bakalım. Kök otuz sekiz sayısı. Şimdi kök otuz sekiz sayısı içine bakıyorum. otuz sekiz. Tam kare ifade arıyorum. Önünde ve ardında. Yani otuz sekizden bir önceki tam kare ifade otuz altıdır. Sonraki kırk dokuzdur. E otuz altı ile kırk dokuz arasında peki hangisine daha yakın? altıya daha yakın değil mi? Yani o zaman ne dersiniz? Ne eklemeniz gerekir? Toplamda çünkü otuz dokuz ile otuz altı ile otuz dokuz arasında ne var? Ee, on üç birim var. E, iki birim o tarafaysa altıya iki bölü on üç ekleyeceğim. E peki otuz sekizin yaklaşık değerini konuşmak istersem altı tam kesim var. altı tam iki bölü on üç diyeceğiz. Peki aynı şekilde kök otuz ikiyi bulalım. Kök otuz ikinin bir önceki nedir? otuz, otuz mu? <laughs> yirmi beştir. Aynen değil mi? Yazalım da. <clears throat> Karekök yirmi beştir tabii. Değil mi? otuz ikiden sonra da ilk yakın şey kök otuz altı olacak. yirmi beş ile otuz altı arasında kaç birim var? beş, altı, hı? on bir birim var. Evet. Peki yirmi beş, yirmi beşe mi daha yakın, otuz altıya mı? Tabii ki otuz altıya yakın. O zaman ne diyeceksiniz? dört bölü on bir. Peki en tam olan yer neresi? beş. Öyle değil mi? Peki. Seçelim. Evet. Şimdi geçelim. Köklü ifadeyi üslü ifade olarak yazma. Şimdi sevgili arkadaşlar, köklü ifadeyi üslü olarak nasıl yazarım? İç bölü dış. Yani kökün içindeki bölü dış yazacaksınız. Neyin üstüne yazacağız bunu? İçerideki sayı neyse onun üstüne yazacaksınız. Tabandaki sayı yani. Ee, burada n'inci dereceden kök x üzeri m nedir diyor. Neye eşittir? X üzeri iç bölü dış. Yani m bölü n olacak. Peki örneklere bakın. Hemen zaten oturacak kafanıza. Ee, beş üzeri iç bölü dış. beş, beş üzeri yedi bölü dört. Burada ne olacak? altı bölü üç olacak. E, altı bölü üç zaten bildiğimiz bir sayı. Değil mi? Onunla ilgili bir sorunumuz yok. Peki anlaşıldığını düşünüyorum. dördün kübü için de aynı şekilde. dördün kübü zaten ikinin bir tam kuvvetidir. Değil mi? Asal çarpanları lütfen unutmayın. iki, üç, beş, yedi nokta nokta diye gidiyor. Genelde de bu şekilde yazarsanız soruları daha hızlı çözersiniz. E, o zaman e, aşağıdaki örneği de yapalım. Sonra on dakikalık videomuzu bitirelim. Şimdi beşinci dereceden kök bir bölü yüz yirmi beşi üslü olarak yazınız diyor. Şimdi üslü sayıları bilmeniz kesinlikle gerekiyor. Ee, üslü sayılarda paydada olan bir değerin üssü yukarı çıktığında negatif bir değer alırdı. yüz yirmi beş beşin kübüdür. Öyle değil mi? beşin kübünü ben yukarı üste çıkarırsam ne olacak? beş üzeri eksi üç olacak. Gayet net bir şekilde görünüyor burada. Üslü sayılar bilinecek tabii. Kesinlikle yani. Evet. Şimdi ee, o zaman ne olur? beş üzeri eksi üç bölü beş. Tamam. Şimdi köklü sayılarla ilgili sorularınız, anlamadığınız şeyler e, vesaire bunlarla ilgili lütfen yorumlara yazın. E, hepinize başarılar diliyorum. Kısa anlatı on dakika devam edecek. Lütfen çalışmayı ihmal etmeyin.